Bir apartmanda ya da sitede yaşamak, küçük bir dünya kurmak gibidir. Komşular, ortak alanlar ve sevimli dostlar. Ama bu küçük dünyalarda bazen küçük krizlerle dolu olabilir. Hadi gelin birlikte bakalım. Apartman ve site hayatında nelere dikkat etmeliyiz?
Affedersin evladım, aidatını niye ödemiyorsun sen?
Ay sistem.
Aidatlar, apartman ve site hayatının olmazsa olmazıdır. Asansör mü çalışsın, bahçe mi sulansın, ortak alanlar mı temizlensin, personel maaşları, teknik sorunlar, bakım giderleri ve daha pek çok şey. Hepsi bu küçük katkılar sayesinde oluyor. Unutmayalım, aidat ödemek sadece bir yükümlülük değil, yaşadığımız yere saygının bir göstergesidir. Apartman ve site hayatında herkes aynı düşüncede olmayabilir. Gürültü, misafir trafiği, kapı önlerine bırakılan ayakkabılar, ortak kullanım alanlarının ihlali. Bu tür küçük gibi görünen konular, büyük tartışmalara yol açabilir.
Sizden şikayetçiler var.
Ne? Ne şikayeti? Kim şikayet ediyormuş?
Peki, ne yapmalı? Öncelikle, doğrudan kavga etmek yerine sorunları sakin bir dille konuşmak gerekir. Sorunlar büyümeden yönetim veya kat malikleri kurulu aracılığıyla çözüm aranmalı. Unutmayalım, apartman hayatında haklarımız kadar sorumluluklarımız da var. Ortak yaşam alanlarında temizlik, sadece görevli personele bırakılacak bir iş değildir. Ortak yaşam alanlarında yapılan küçük dikkatsizlikler, zamanla büyük rahatsızlıklara dönüşebilir. Peki çözüm ne? Öncelikle her birey kendi sorumluluğunu bilmeli ve apartman yönetimi de temizlik planlarını düzenli yapmalı, eksik ya da şikayet olduğunda hızlıca müdahale edebilmelidir.
Demek bizde de bir cevher var ki bu insanlar peş peşe bizi seçiyorlar.
Temizlik kuralları herkes için net olursa, yaşanan aksaklıklar minimuma iner. Sonuçta, yaşadığımız yerin temizlik ve düzeni hepimizin ortak görevidir. Evcil hayvanlar da, site ve apartman yaşamının bir parçası. Onlar bizlere neşe ve dostluk getirirken, bazı kuralların da hatırlanması gerekiyor. Örneğin, ortak alanlarda tasmasız gezdirmek, apartman içinde aşırı ses yapmalarına izin vermek ya da dışkılarını temizlememek, komşular arasında sorunlara yol açabiliyor.
Toplamayalım kedileri bu bahçede efendim, olmuyor.
Öyle mi? Nerede toplayalım efendim?
Sahipli ya da sahipsiz olsun, her canlının yaşam hakkına saygı duymalıyız. Sitede yaşayan sahipsiz kediler ve köpekler içinse ortak çözümler bulunabilir. Beslenme noktaları oluşturmak, bakım için gönüllü ekipler kurmak gibi. Unutmayalım, sevgi gösterirken, başkalarının hak ve sınırlarını da gözetmek, apartman huzurunun anahtarıdır. Bu videoda ele aldığımız aidat, komşu ilişkileri, apartman temizliği ve patili dostlarımızla ilgili konular, sadece günlük yaşamı kolaylaştırmak için değil, birlikte yaşamanın sorumluluğunu taşıyabilmek için de önemli. Birlikte yaşamak, sadece duvarları paylaşmak değil, anlayışı, saygıyı ve ortak yaşam kültürünü de paylaşmaktır. Apartman ve site hayatı, bazen küçük anlaşmazlıklar, bazen büyük sorunlarla dolu olabilir. Bu nedenle, önümüzdeki videolarda, apartman yönetimi, gürültü şikayetleri, ortak alan kullanımı, otopark sorunları gibi farklı başlıkları da ele alacağız. Daha düzenli, daha huzurlu bir yaşam için birlikte düşünelim, birlikte çözelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.